E, merhabalar. Ya ben bu telefonu buldum da herhalde sahibi bunu unutmuş. E, sizin de mesajınızı gördüm. Evet evet e, herhalde sahibi bunu burada bıraktı ya. Şey diyeceğim. E, bunu sahibine tekrar vermek istiyorum da. Ya, e, aynen aynen herhalde öyle oldu. Şey yapabilir misiniz? Siz e, size verebilir miyim? Alabilir misiniz yani? Ya, nerede oturuyorsunuz? Burada mı oturuyorsunuz? Ya, tamam, Rotary Park'tayım ben. Aynen bu yukarıda. Ha, tamam. Tamam o zaman bekliyorum ben. Tamam, iyi günler.
Telefonda sizle mi görüştü?
E, aynen aynen.
Ha, bizim arkadaş unutmuş herhalde, dalgınlığa gelmiş.
Ee,
Hüseyin'in telefonunu da.
aynen ya ben de buradan geçiyordum, gördüm böyle. Ay dedim arayayım dedim, böyle iyi sevaba gireriz falan.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim, sağ olasınız o zaman.
Ee, iyi akşamlar. Tekrar teşekkürler.
İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
E, şey pardon ben e, mesajınızı okudum ama e, pek bir şey anlayamadım ya, ne demek istediniz siz orada?
Çektiğim mesaj mı?
Evet.
Hani insanın ömür dakikaları insana avdet ederler. Ya seyyiyatla müzlim olarak dönerler ya da hasenat-ı müziği olarak geri gelirler. Ee, yani insanın geçirdiği her bir dakika ileride insanın karşısına çıkacaktır. Ya onun lehinde şahitlik edecektir ya da aleyhinde. Aslında bu mesele biraz derin. Benim evim yakın. İsterseniz teşekkür babında bir çayımı için hem de bu mesele hakkında konuşalım.
Ee, vallahi pek vaktim ama yok ama olabilir ya. Aynen. Tamam, beş dakika.
Tamam, buyurun.
Zahmet etmeseydiniz ya.
Yok canım, ne demek.
Ya o mesajı okudum da şimdi şöyle bir şey var. Yazmışsınız hani benim kafamı kurcaladı bu. Hani geçmiş olan bir zaman nasıl insan karşıdan tekrar çıkar ki? Yani bu ben bunu biraz bunu biraz açarsanız sevinirim aslında. Yani <laughs> reenkarnasyonla falan mı olacak? Bu nasıl olacak ben anlamıyorum.
Yok yok. Yani şimdi düşünün, insanlar kendi ilimleriyle, teknolojik aletler vasıtasıyla birçok cihazlar icat ettiler. Bunların kimi işte ses kaydı için, kimisi görüntü kaydı için işe, işe yarıyor.
Evet.
Daha sonra bu kayıtları izleyebiliyorlar. Yani şimdi insan cüzi ilmiyle bu kadar çok aletler icat edip bu türlü kayıtları yapıp daha sonra izleyebiliyorsa, Cenab-ı Hak o kendi geniş iradesi ve ilmiyle daha büyük sistemler ve daha değişik cihazlarla bu türlü kayıtları yapıp ahirette karşımıza çıkarabilir. Yani şöyle düşün. Nasıl ki hepimizin birer nüfus cüzdanı var ve nüfus müdürlüğüne gittiğimizde nüfus kütükleri var. Bunların hepsinin bir arada kaydının tutulduğu. Aynen öyle de bütün insanlarda teker teker hafızanın bulunması her şeyin kayıtlı olduğu büyük külli bir hafızaya işaret eder. Tabii bu işin hani maddi bir örneği. Hani eksik olabilir ama bu işin manevi kısmı daha mükemmel ve intizamla işliyor. İnsanın bu ilmi Allah'ın ilminin yanında denizden bir damla kadar da olamaz. Zaten hani bu insanın ilim ve diğer işte özellikleri, kabiliyetlerinin hepsi kendisine bakıp Allah'ı anlayabilmesi için verilmiştir.
Yani benim e, biraz şüphelerim de var. Şöyle öyle söyleyeyim. Birazcık e, sizin deyiminizle söyleyeyim. İmanım zayıf benim. E, yani bütün kocaman bu gördüğümüz kainatı e, tek bir kişi yaratıp da onu nasıl idare edebiliyor? Yani hiçbir yerde olmadığı halde nasıl her yerde olabiliyor aynı zamanda? Ben bunu bu soru benim kafamı çok kurcalamıştır mesela. Ben bunu hiç bilmiyorum. Cevap bulamıyorum yani.
Nasıl ki çok uzaktaki bir yıldızı hani zerre gibi görürüz. Aynen öyle de bazı meseleler var ki hani uzaktan bakıldığı için akla muhalif gibi görünür. Şöyle düşün. Şimdi güneş ışığıyla ve ısısıyla bütün dünyayı aydınlatabiliyor. Ondan sonra bütün kabarcıklarda, damlacıklarda yansıtan bütün nesnelerin üstünde görünebiliyor. Ama biz güneşe hani ne kadar uzağız. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın da nuraniyet sırrıyla aynı güneş gibi bize teması var. Yani o tecellileri, tecellileriyle bize çok yakın aslında ama biz ondan hani çok uzağız. Aslında bu gibi soruların cevabının hepsi Risale-i Nur Külliyatı'nda var. İsterseniz oradan okuyalım.
Olabilir.
Bu yorumlama Risale-i Nur. Bu arada Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın kendisine kulundan bir telefon hazırladı. Bu vaziyet ikinci derecede bulunan bir takım alim ve talebelerin rekabetleri gibi. Zat-ı vacibül vücut ve Halik Hakim Hüseyin geldi galiba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Senin telefonda bulduk ha.
Ya Allah razı olsun ya. Kimdi bu?
Arkadaş içeride, gel tanışalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Merhaba.
Merhaba. Telefonumu siz bulmuşsunuz. Allah razı olsun.
Evet, ben buldum. Ya sağ olasınız. Ya iyi oldu aslında. Ee, bakın birçok sorumun cevabını buldum. Ee, yani vesile oldu buna, öyle söyleyeyim size.
Maşallah.
Evet.
Buyurun buyurun.
Hüseyin.
Sultan.
Dikkat et, sahip çıkma onunla ya.
Saat de geç olmuş. Ben kalkayım izninizle. Sohbet güzeldi. Umarım tekrar ayağım düşer buraya.
Tekrar bekleriz tabii, ne demek.
Tamam, teşekkür ederim. Hüseyin Bey, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sağ olun. Tekrar teşekkür ederim.
Sağ olun.